Killjoy Türk müsün?
Where you guys from? Where you guys from?
Av başladı.
Let me take your
<laughs>
What?
Yeah.
Oy!
Better just win, bro.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Şey.
Hayvan.
Çok cool hareket yaptım.
kötü yerdeyim ya.
Short coming.
What?
Ayakta kalan son oyuncu.
What is this?
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sponsoru Raid Shadow Legends. Birçoğunuz zaten Raid Shadow Legends'ı biliyorsunuzdur fakat ben yine de size anlatayım. Raid Shadow Legends çok güzel grafikleri olan çok güzel bir strateji oyunu. Kendi taktiğinizi istediğiniz gibi oluşturup düşmanlarınızla savaşabiliyorsunuz. Bu oyunda 500'den fazla birbirinden farklı karakter var. Bir sürü arena var ve bu arenaların bossları var. Bu bossları öldürerek oyunda ilerleyebilirsiniz. Oyunda bir dungeon mantığı bulunuyor. Şu anda oyundaki bossları görüyorsunuz. Ve milyonlarca seçenekle 500'den fazla karakteri geliştirerek bu karakterleri kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Ve ayrıca PvP de var, yani online savaş da yapabiliyorsunuz diğer oyunculara karşı. Dungeon'larda kendinizi geliştirdikten sonra PvP'de kendinizi gösterebilirsiniz. Oyunda klanlar var, klanlara katılabilirsiniz. Evet, şu anda biraz daha oyundan bosslar görüyorsunuz. Oyunu bedava olarak hem açıklama linkten hem de ekrandaki QR kodunu okutarak indirebilirsiniz.
Play Raid Shadow Legends for free now.
Oyundaki bossların bir hikayesi var. Mesela şu an izleyeceğiniz boss The Fire Knight olarak geçiyor. Bu boss eskiden Volkar'ın bir şövalyesiymiş. Fakat sonrasında Frost King ve Volkar'ın hazinelerini korumak için Rock tarafından görevlendirilmiş. Ve biz de oyunda bu hazineleri almaya çalışıyoruz. Kendi hazinemize katmaya çalışıyoruz. Tabii ki oyunu oynayarak bu boss'un hikayesini daha ayrıntılı öğrenebilirsiniz. Ve bu ay boyunca Raid Shadow Legends'da durmaksızın yeni yaz aktiviteleri ve yeni yaz etkinlikleri gelecek. Yeni gelen şeylerden birisi de 5 tane yeni karakter. Her biri birbirinden farklı. Ben bile oynamak için kendimi zor tutuyorum. Şu anda ekranda hepsini görüyorsunuz tabii ki. Ayrıca burada gördüğünüz gibi turnuva eventleri de olmakta. Hem açıklama kısmında hem yorumlarda olan linkte tıklayarak oyunu indirebilirsiniz. Ayrıca şu anda ekrana çıkan QR kodunu telefonunuzdaki kameradan okutarak da oyunu bedava olarak indirebilirsiniz. Ve eğer bu dediğim yerlerden oyunu indirirseniz size oyun ekstra eşyalar veriyor. Bu eşyalar Doom Tower'da çok iyi olan Chonoru karakteri, 200k silver, bir tane XP boost'u, bir tane enerji fullleme ve bir tane Ancient Shard kazanabilirsiniz.
Play Raid Shadow Legends for free now.
Bu eşyaları oyunu indirdikten sonra şu anda ekranda gözüken yere tıklayarak alabilirsiniz. Sponsor olduğu için Raid Shadow Legends'a çok teşekkür ediyorum ve videoya geri dönüyoruz.
Dude, ridiculous map.
Görüş kısıtlanıyor.
Besleyeyim mi?
Görüşürüz.
Spike B'de
Neste kanka.
City.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ofisi var.
Midnest.
Vurdum vurdun ona. Helal lan oğlum sana.
Oldu, yüzünüz düştü.
Ya Çınar diyorum kızım, inanmıyorsun ya.
İzle, izle chat. Gördünüz değil mi? Bak, görüyorsunuz bak, ben bu işi bitiriyorum ya. Bu işi ben biliyorum.
Oğlum bir tane daha mı lobi var?
Aslan, yemin ederim bu oyun bozuldu.
TP somewhere.
Ne kodumun oldu.
I'm feeling sad.
Long long long. Aha bak geliyor, bak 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 bak. Üçlü pozisyon.
Oh my god.
Ya ben bu işi bitirmişim ya. Ben bu işi bitirmişim ya.
Dönüyorlar. Aldım sadece. Nice Berk abi.
Oh, okay.
Benim kopya iptal.
One more.
Spike yerleştirildi.
Holy shit.
Al sana parmak.
Nice. Cypher still B.
Düşman yerde.
One more B, one more there. Elbow, elbow, elbow.
Oy.
Hala evin olabilir adam. Atladı. Gitti.
Helal lan sana.
They're going mid.
On B. Where did he throw that?
One middle, nice sage.
Geri çekilmem lazım. Geri çekilmem lazım.
Oi. Last one. And of course someone still says.
Aggressive Sage.
Ay.
There you go.
Acıdı mı?
Batuhan niye sağ demiyorsun?
Nereden sıkıyor olacak ya Gugu bana başka?
Ben ne yaptım lan?
Burada yer var.
Nesin geliyorum.
Burada.
Ben ne yaptım oğlum az önce? Ben nasıl adam öldürdüm?
Ne oldu? Ne oluyor oğlum? O ne oğlum?
I can play
Paket ulti.
Koşuyorum sen.
Paket ulti.
Dog in B.
O ne oğlum 3? 3 more, 3 more, 3 more.
Kafasında patladı değil mi?
I'm making behind.
Spike yerleştirildi.
Undertop'tan
Mid is clear. Don't worry about double doors. I have double doors. What? Are you serious? No, no. There was no one double doors, right?
Gözlerini kapatın.
Come here.
One A one. Nice.
One CT.
Bir düşman kaldı.
Alp abi Heaven'da git vur. Alp abi vurmuyorum.
Vurayım mı?
Good job.
Nice. Bu işte. Bu lazım bize.
Sistem hatası.
Tertemiz.
O neydi? O neydi?
Spike yerleştirildi.
Tamam.
Nice shot man, nice shot.
Thanks mate. Finally mate.
Left guys.
Spike down, attacker spawn. Destroyed.
1 HP.
Player standing.
Oğlum o ne?
Al al klip al chat, ünlendik.
Oy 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 bro. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Senin
Ne yaptın oğlum öyle?
A A A.
Eksi 52. 3 kişi long.
Spike A'da düştü.
O da long, o da long. Oy.
Let's go bro. Let's go. It's fucking frenzy bitch.
Hemen klip alın.
Klip alabilir miyiz?
Son 30 saniye.
I'm God.